Burada biraz performansın ne kadar gerekli olduğunu belirleyip ona göre bir kaynak seçimi ve pricing tier'ını seçmem gerekiyor. Eğer gereğin altında hani ben maliyetten işte kısmam lazım deyip gereğin altında performans tier'ı seçersek bu sefer uygulamamızda performanstan gol yemiş oluyoruz. Ya da gereksiz bir yüksek seçtiğimiz zaman da bu sefer maliyet tarafını şişirmiş oluyoruz. O yüzden uygun performansı sağlayacak hani optimum bir çözüme gidip bunlar belki biraz da deneme yanılmayla da olabilir. Optimal performansı bulmamız gerekiyor. Şimdi demo dedik ama teorik konuda nasıl bir demo yapacağım diye merak edebilirsiniz. Ben demoya geçmeden şöyle kaynakları da koyayım. Şimdi sol tarafta assessment linki var. Birazdan zaten bundan ben bahsedeceğim. Bu bahsettiğim işte 5 tane farklı konu hakkında bir assessment yapacağız. Onun dışında bu ilk işte girişte bahsettiğim oldukça hani kapsamlı dokümantasyonda sağ tarafta gördüğünüz linkten ulaşabiliyorsunuz. Ben şimdi şeye de geçeyim müsaadenizle. Geldi herhalde ekrana. Şimdi bahsettiğim dokümantasyon bu. Burada her biriyle ilgili zaten çok detaylı işte Principles Design görüyorsunuz. Çok detaylı örnekler var. Buradan hani inceleyebilirsiniz. Burada mesela Chaos Engineering kısmı çok benim ilgimi çekmişti. Daha çok işte yazılımcıların reliability tarafındaki bakışını, açısını değiştirecek bir şey aslında. Burayı okumanızı da tavsiye ediyorum. Şimdi assessment tarafına geçmeden Advisor'dan da bahsedeyim. Bu normal Azure Portal'a girdiğiniz zaman şurada hemen görebiliyorsunuz. Aşağıda var. Burada zaten dikkat edeceğiniz üzere az önce bahsettiğim kısımlar var. İşte Cost Management, Security, Reliability, Operational Excellence ve Performance diye geçiyor. Şu an benim çok fazla resource'um olmadığı için tabii hepsini takip ettiğimi söylüyor ama siz gerçek bir subscription üzerinden baktığınız zaman burada zaten göreceksiniz. Zaten Azure Portal'a girdiğinizde pop-up olarak Advisor ara sıra çıkıyor. Buraya bakmanızı da tavsiye ederim. Şimdi Assessment tarafına geleyim. Assessment'ta şimdi birçok burada assessment örneği var. Ben tabii konumuz olan Azure Well Architected Review'a gideceğim. Cloud Adoption tarafında da tabii yine benzer bir assessment yapabilirsiniz. Şimdi tıklayalım.
Şimdi bana bir soru soruyor burada. Yeni bir assessment mi yapacaksın, bir milestone mu vereceksin diye. Hani birkaç farklı assessment'tan sonra bir milestone belirleyip oradan devam edebilirsiniz. Ama ben şu an öyle bir şey olmadığı için yeni bir assessment'tan devam edeceğim. Şimdi burada ben zaten hani sisteme login oldum şu an. MS yoksa Microsoft hesabıyla login yaptığım için bakın aşağıda Azure Subscription'ını bağlamak istiyor musun diyor. Burada tabii ben eğer import edersem Azure Advisor tarafındaki recommendation'ları da burada görebiliyorsunuz. Ve atıyorum bir assessment yaptığınız zaman bunu kaydedebiliyorsunuz. Ama assessment yapmak için buraya giriş yapmanıza gerek yok. Sadece giriş yapmazsanız yaptığınız assessment'ı kaydedemeyeceksiniz. Şimdi başlayalım hemen. Şimdi workload type'ını soruyor. Bakın burada sadece Well Architected Review yok. İşte Azure Machine Learning var, Data Service'leri var, işte IoT tarafı var, SAP on Azure gibi başka seçenekler var. Ben şöyle Well Architected'dan devam edeceğim. Şimdi ilk başta bahsettiğim 5 tane zaten bizim kısım vardı. Bunlardan hangisini yapmak istediğini, yani birden fazla seçebiliyoruz bu arada. Ama tabii bu zaman soru sayısı da artıyor. Bakalım neler var. İşte Reliability seçtiğim zaman sol taraftaki soruları bana aslında soracak. Şöyle sıradan bakalım istiyorsanız. Security seçtim. Buradaki soruları sormuş. Cost tarafında biraz daha az. Operational Excellence'da biraz daha fazla soru var. Şöyle performansa da bakalım. Şimdi çok da vaktinizi almamak için hani şundan başlayalım istiyorsanız, herhalde çok uzun sürmez. Next diyorum. Şimdi bir de güzel de video var. Bakın burada bana bu sorulardan başladık ilk sorudan. Altta da seçenekler sunuyor. Mesela demiş Design Consideration ile ilgili neler yaptın tarzı bir soru sormuş. Mesela buradan bakalım. Hiçbirini yapmadım da diyebilirsiniz. Yapmadıysanız eğer. Ya da seçerek gidelim mesela. Ben ne yapmış olabilirim? İşte mikroservis mimarisi kullanıyorum. Multiple region kullanmadım. Bunu da seçtim. Devam ediyorum. İkinci soruya geldim. Şöyle rastgele seçerek gideyim.
Burada zaten bakın detaylarına da tıklayıp gidebiliyorsunuz aslında. Bunlardan hiçbirini yapmamış olalım. CDN kullandık. Senaryoları test ettik. Parametrede baktık. Geçiyorum. Bunları yaptık diyelim. Performans testlerini de yaptığımızı varsayıyorum. Bunu da seçelim. Bazı testleri production'da yaptık diye geçiyorum. Bunları da biraz hızlandırayım şöyle. Evet, son soruya geldim. Şimdi hepsini bitirdik. Şimdi bakın ben orada hani çoğu seçeneği işaretlemedim. Bazılarını hiç yapmadım dediğim için şu an kötü bir sonuçla karşılaştım. Buradaki aslında bizim amacımız tabii ki Excellent'a gelmek olabilir ama büyük ihtimalle hani Moderate'de en azından hiç yoktan iyidir diyebiliriz. Burada tabii CSV olarak bunu alabiliyorsunuz sonuçları. Bakın aşağıya indiğim zaman şöyle yapalım. Yüksek olanlar neymiş? Şöyle açalım. Mesela performans tarafını biz sadece yapmıştık ama ilk başta seçen hepsini seçtiğimiz zaman bakın burada hepsini de bir arada görebiliyoruz. Mesela burada recommended action'ımız varmış. Bakalım bize ne öneriyor. Multiple region'da kullan demiş. Multiple availability zone kullan demiş. İşte Operational Excellence ile ilgili iki tane önerisi var galiba. Buradan yani özetle burada size güzel bir öneri çıkartıyor. Tabi buradaki gidip de sizin işte atıyorum Azure Advisor tabii ki kaynakları arka planda bir servis gibi düşünün Azure Advisor'ı. Siz kaynakları oluşturdukça o arkada aslında size öneriler çıkabiliyor. Ama bu tarafta tabii bunu Azure Advisor'a bağlamadığınızı hani varsayarak söylüyorum. Sadece sizin verdiğiniz cevaplara göre aslında bir sonuç çıkarıyor. O yüzden hani dikkatli okuyup gerçekten oradaki soruları cevaplarını doğru bir şekilde, ne kadar doğru bir şekilde verirsek bize de o kadar doğru bir sonuç çıkartacak. Burada sorularınız var mı? Ben bu arada soru da alabilirim. Burada cevaplarınızın hangi cevapları verdiğinizi görebiliyorsunuz. Şöyle kısaca göstereyim. Ve soru var mıydı? Ben dediğim gibi çok fazla konuyu <laughs> uzatmayacağım bugün.
Ağzına sağlık Mert. Teşekkür ederiz. Birazcık şey bir konu. Bir seninle de konuşurken zaten sohbet etmiştik.
Hı hı.
Yani buna çok önem veriyorlar.
Hı hı.
Hani yurt dışında ve aslında Türkiye'de önemli hale geliyor.
Evet.
Bunun birçok farklı üreticileri de var benzeri. Hani bu Well Architecture tarafı.
Hı hı.
Dediğin gibi şey bazı yerlerde çok karıştırılıyor.
Hı hı.
Adaption Framework değil bu, onu söyleyelim ama özellikle ya ben de şu anda bir müşterim var. Beklediğimiz hani performans sorunu değil ama cost efficiency tarafında falan çok üst tarafta kaldık. Şimdi onu bir konuşacağız. Aslında bunların hepsi ilk başta yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Maalesef de yapılmıyor. Yani düşün 5-10 sunucu konuşuluyor. Örnek bir IaaS tarafı için söyleyeyim. Şu anda 30 sunucuyu geçtik.
Hı hı.
Aynı maliyette olması zaten imkansız ama bu önceden bir planlanmıyor. Ya da senin söylediğin gibi işte bu advisor kullanımı yapılıp gerekli maliyetlerin de kontrolü sonrasında ya da güvenlik tarafı yapılmıyor. Aslında çok önemli bir konu. Yani bunu biraz belki Baki ile Önder olsaydı daha ciddi konuşabilirdik.
Hı hı.
Çünkü onlar eminim sen de yurt dışında çok fazla proje yapıyorsun. Bu arada hayırlı olsun tekrar iş değişikliğinde.
Hı hı. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Herhalde değil mi? Yine orada buna çok dikkat ediyorlardır diye düşünüyorum. Özellikle bunu yapmadan başlamayan yerler var diye biliyorum ben. Senin de yorumunu alayım.
Doğru, evet.
Ondan sonra yavaş yavaş da kapatalım.
Ya şu açıdan önemli. Şimdi bazı şeyleri biliyorsun, hani mimari tasarlarken bu hani uygulama değil, yani solution olarak da düşünebilirsiniz. Sonradan geri almak çok daha yüksek maliyetlere sebep oluyor. Yani baştan yazmaya kadar gidiyor bazı şeyler. Ya da atıyorum bir mimari tasarladınız, kurdunuz, bir süre gitti. Atıyorum yük arttı, farklı bir senaryo gerçekleşti. Ya biz bu saatten sonra bunu geri alamayız. Ne zamanımız var ne buna harcayacak maliyetimiz var gibi sebeplerden dolayı dediğim gibi bunu en başta yapmakta fayda var. Zaten hani Microsoft'un böyle bir şey çıkarmasının sebebi de bu. Baştan bütün senaryoları göz önüne alıp, çünkü insanlarda şu olabiliyor mesela, ben nasıl Azure kullanıyorum? Azure her türlü işte önlemi alıyor. İşte güvenlik önlemini alıyor, ne bileyim performansı sağlıyor diye düşünüp rastgele bir mimari seçip ilerleyebiliyorlar ama tabii orada da sonuç olarak çok farklı seçenek var.
Evet.
Doğru kaynağı, doğru işte pricing tier'ı seçip doğru şekilde konumlandırmak lazım. Yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela API Gateway kullanacaksınız örnek olarak. Mesela APIM var Azure'da. Çok da güzel bir sürü seçeneği var ama sizin bu APIM'deki her türlü özelliği kullanmaya ihtiyacınız var mı? Yani çok basit bir şey için, yani şey örneği verirler ya, ben sadece blog sitemi host edeceğim. Gidip bir Kubernetes servisi açıp da işte onun içerisinde host etmek ne kadar mantıklı? Yani biraz uçuk bir örnek oldu ama yani genelde sırf bazı şeyleri kullanmak olmak için kullanmaya gerek yok. Gerçekten ihtiyacınız olmayan servisleri açmak lazım. Bu hem maliyeti etkiliyor hem performans tarafında da bazen şey olabiliyor. Örnek veriyorum, açtığınız servisi çok pahalı, biz pricing tier'ı düşürelim. Free'ye çektim, işte atıyorum developer'a çektim. Bu sefer de ne oluyor? Performanstan sıkıntı çıkıyor. Gün sonunda ne oluyor? Azure iyi değil, işte çok pahalı. Aslında çok pahalı ya da çok performanssız değil. Optimize edilmemiş. İşte konfigürasyon düzgün yapılmamış. O yüzden bunların bu işte framework'leri takip ederek, o adoption tarafında da öyle. Hemen ben cloud'a geçiyorum deyip lift and shift yapmak da çok mantıklı değil. Düzgün bir şekilde seçilip ilerlenmesi gerekiyor.
Çok teşekkürler. Gerçekten de böyle bu şekilde. Bir de bir şey söyledin, o da çok aklıma geldi, tekrarlayalım diye. Bir de dediğim gibi mevcut, yani bunu bir sene önce kurduğunla ya da mimari bir sene önceki mimariyle devam etmemesi gereken bir döngü bir de bu. Yani sürekli aslında o süreçleri işte şeyleri kurgulamak da gerekiyor. Çünkü çok güzel bir şey değişiyor yani. İlk yapılandırdığın kendi firman da olsa ya da bir projede uzun sürede çalışıyor olsan da, çünkü dinamik bir yapı var.
Hı hı.
Değişiyor. Talepler artıyor ya da azalıyor. Tam tersi de olabilir.
Hı hı.
O yüzden de bunları çok düzgün ayarlamak gerekiyor. Bence hani çok değerli bir konu. Çok da önemsiyordu bunu.
Hı hı.
Ben şeyde çalışırken Microsoft hani Live'da falan çalışırken bununla ilgili bayağı bir hem adoption taraflı hem de bununla ilgili çalışmalar yapmak istiyorlardı.
Hı hı.
Yetkin kişi de yok yani Türkiye'de bunu yapacak.
Hı hı.
Aslında müşterilere gidip yapmak gerekiyor. Ben o açıdan da değerli buluyorum. Sana bir kere teşekkür ederim. Baki sağ olsun hatırlattı. Ben unuttum ama her gün hatırlattım. Senin kulağın çınlamıştır. Perşembe, Cuma, bugün de Cumartesi oldu.
Hı hı.
Hani bir iş değişikliği ve şey de olduğu için
Hı hı.
bu arada bu seneki organizasyon için çok sağ ol. Sen yani organize ettin. Ben arka taraftaki operasyonu yürüttüm zaten.
Rica ederim. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Yani biraz daha şey anlıyoruz aslında. Yani bu tarz etkinlikler bence tek gün olması lazım. Bu Global Azure Bootcamp özellikle son 2 senedir 3 güne falan yayıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii biz olabildiğince topluluk olarak katılıyoruz. Mert geçen sene kişisel olarak da katılmıştı. Yani onun tecrübeleri tabii farklı bir şeyle organizasyonun içerisine katılmıştı.
Hı hı.
Ama biz Türkiye tarafında bu sene yine Mert'in işte başvuruları yapması ve bizim de operasyonla birlikte bir çalışma oldu. Çok sağ ol Mert. Taşıma falan da halloldu herhalde.
Rica ederim.
Oldu çok şey.
Hepsi üstüne gelir ya, öyle oldu.
İşte hepsi üst üste geldi. O yüzden zaten ben bir iki gün atmak zorunda kaldım.
Evet.
Konu da çok uzun. Yani dediğim gibi bütün günde konuşabiliriz bunu.
Evet.
Ama belli şeyleri, hani önemli kısımları seçmeye çalıştım. Umarım çok da kafa ütülememişimdir.
Çok iyi yaptın.
Biraz çünkü teorik bir konu. Bir de hep şey böyle hani hep biz bunlara zaten dikkat ediyoruz bildiğimiz şeyler diye insanlar yaklaşıyor. Ben de ilk başta gördüğüm zaman ya biz bunlara zaten dikkat ediyoruz diye başladım ama o gönderdim işte bahsettiğim dokümantasyonu okuduğunuz zaman inanılmaz şeyler var. İşte o mesela Chaos Engineering çok enteresan bir konu bence. Belki onunla ilgili ayrı bir session bile yapabiliriz.
Ve ben katılıyorum sana. Bence hiçbirimize dikkat etmiyoruz ve hiçbirimize çoğunu bilmiyoruz. Ben onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani bu kadar rahat söylüyorum çünkü alınanlar falan sonra da izleyenler olabilirse dediği gibi Mert çok deniz derya, yani oradaki her bir şeyi çok ciddi okumak, etmek.
Evet.
Çünkü o soruları yanıtlayıp çıkan puanlama değil, bir de onun arkasında puanlama çıktıktan sonra da nerede eksikleri var ve bunların işte well architecture'ı nasıl, yani onu bulmanız gerekiyor arkadaşlar yapıya göre.
Hı hı.
O yüzden katılıyorum Mert'e. Yani anlatsa bir haftada sürer, bir ayda sürer ve uygulaması da dediği gibi Mert'in önemli ama bu bir başlangıç.
Hı hı.
Özellikle çok büyük yapılarda inşallah çalışacaklar olursa ya da duyarlarsa uzak kalmaması açısından ben özellikle rica ettim Mert'ten.
Hı hı.
Çünkü o çok yazılım, çok değil adam.
Hı hı.
Yani yazılımcı yani bu herif. Ben ondan ya böyle bir şey yapma bu sefer, hani biraz daha mimari tarafına da gir dedim. Yoksa biz bugün Mert'e hani Kubernetes'te olsun, .NET tarafında da herhangi bir platform üzerinde bir şeyler olsun ya da yenilikler üzerine olsun.
Hı hı.
Onlarla ilgili çok rahat hani burada oturup kod da yazdırır, bir uygulama da çıkartırdık ortaya o bir saatlik sürede ama ben bunun çok daha değerli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
O yüzden de çok sağ ol Mert, kırmadın. Şeyde bir konu değil dediğin gibi.
Rica ederim.
Yani basit bir konu kesinlikle değil, onu söyleyebilirim yani.
Ya, çok basit görünüyor. Yani zaten evet.
D400 falan diyorum ben. D500 falan bu konu yani. Çok uzman olmak gerekiyor bunda.
Tabii dediğim gibi ben şimdi hani 15 dakikada anlattı ya çok önemli bir şey değilmiş gibi de düşünebilirsin ama yani o her biri belki 15 saatlik konu bunların.
Değil değil.
Ayrı uzmanlık gerektiren konular.
Tabii ki, tabii ki.
Yani o secure tarafı dediğim gibi çok ayrı uzmanlık gerektiriyor.
Tabii ki. Tabii ki.
İşte Site Reliability Engineering mesela SRE diye bir pozisyon var artık.
Kesinlikle.
DevOps'ta yakın diyeceğim ayrı bir uzmanlık.
Evet.
Ya Cost Optimization'da bile hani ben tanıdığım arkadaşlar var. Adamın bütün uzmanlığı ve hani çalıştığı konu Cost Optimization. Sadece bunun danışmanlığını veriyor şirketlere.
Kesinlikle.
Hepsi ayrı uzmanlık.
Kesinlikle.
Dediğin gibi çok büyük konular. Ama hep nedense biz çok dikkat etmiyoruz. Hani hep alıştık ya teknik bir şey yapalım, demo yapalım, işte ona bakalım. Aslında biraz işin teorisini de öğrenmek lazım.
Evet. Ben teşekkür ettim Mert. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Umarım seneye sağlıkla hep birlikte yüz yüze yapacağımız bir etkinlik olur.
Amin.
Türkiye için söylüyorum. Yani yurt dışına zaten katılıyorsun ya da onlarla iletişim halindesin.
Hı hı. Hı hı.
Herkese ben teşekkür ediyorum. Mert'e bir kere daha çok teşekkürler. Bunların kayıtlarını ayırmaya çalışacağım.
Rica ederim.
Çünkü 5 saat oluyor. 5 saat hayatta kimse bir şey izlemez. Hani birer saatlik şeyi modüler olarak ayırıp YouTube'a ekleyip öyle yapmaya çalışacağım.
Evet. Hı hı.
Ki YouTube'un özelliği vardı diye hatırlıyorum. Bugün çok daha güzel oldu.
Var, evet.
Ben hani bir de olursa bence hani kendi işimize göre konuşuruz ama tek güne sığdırmak sabah akşam bence yetecekti. Çünkü daha önce yaptık buna benzer.
Hı hı.
Mert'in de olduğu pandemi döneminde oturumlar yaptık.
Hı hı.
Hem odak dağılmıyor hem de şey yapılmıyor. Belki bunu şey için düşündüler. Hani bu o pandemi öncesi biliyorsun o yüz yüze etkinlikler uzun olması çok daha keyifli oluyordu.
Hı hı.
Birkaç gün gitmek hem iş yoğunluğundan dolayı katılamayanlar insan için farklı bir şey oluyor ama Perşembe, Cuma zaten Türkiye'de hani Ramazan'a denk geldi biliyorsun. Arkası tatile denk geldi.
Hı hı.
Bugün de ben öyle oldu. Şimdi yarın bir geri dönüş olur. Bu emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Konuşmacılara ayrı ve sizlere, yani şu anda katılan işte katılımcılarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. O zaman son artık videoyu önce bir sonlandırayım Mert. Sonra da yavaş yavaş.